Dünyanın en lanetli yerlerinden biri Amerika'daki Lalaurie Konağı ya da Malikanesi. Yakınından bile geçmek istemeyeceğiniz bir yer. Çünkü konak yıllardır birçok paranormal olaya ya da hayalet hikayesine konu oluyor. Bu evin karanlık tarihine hemen girmek istiyorum. 1800'lü yılların başında Madame Delphi Lalaurie, cerrah eşi Louis ve iki çocuğu bu eve taşındı. Çok zenginlerdi. Malikanelerinde düzenledikleri abartılı partiler ve pahalı eğlenceleriyle ünlüydüler. Sosyetenin bir parçası olan bu ailenin hatta köleleri bile vardı. O zamanlar köle sahibi olmak yasaldı ancak kölelere fiziksel olarak zarar vermek yasaktı. Lalaurie ailesinin kölelerine kötü davrandıklarına dair haberler havada uçuştu. Ancak bunun somut bir kanıtı yoktu. Ta ki 10 Nisan 1834'e kadar. Konakta o gece yine ünlü partilerden biri vardı. Ev eğlence düşkünleriyle ağzına kadar dolmuştu. O gece konakta büyük bir yangın çıktı. Aile ve misafirler konağı hemen boşalttı. Ancak yine de her ihtimale karşı konakta başka kimsenin kalıp kalmadığı kontrol ediliyordu. Delphi Lalaurie ısrarla içeride kimsenin kalmadığını ve konağın tamamen boş olduğunu söylüyordu. Ancak insanlar evin çatı katından gelen çığlıkları duydular. İnsanlar çığlık atıyor, bağırıyor ve yardım istiyorlardı. Çatı katının kapısını kırdıklarında gördükleri şey kesinlikle gaddarcaydı. Tavan arasında bir grup insan vardı ve bunlar ailenin köleleriydi. Köleler çatı katına zincirlenmişti, dövülmüş, aç bırakılmış ve korkunç şekilde işkence görmüşlerdi. Kölelerin yaşadıkları aslında oldukça korkunç ve ürkütücü arkadaşlar, ancak ben burada buna fazla değinmeyeceğim. Ve iddialara göre tüm bu işkenceler Delphi Lalaurie'nin elindendi. İtfaiye ekipleri konaktaki yangını söndürmeye çalışırken sobanın içerisinde kadın bir köle buldu. Bütün bu olanlara daha fazla dayanamadığını ve her şeyin son bulması için bu yangını çıkardığını itiraf etti. Ekipler kölelerin mümkün olduğu kadar çoğunu serbest bıraktılar ancak aralarında hayatını kaybedenler de vardı. Mahalle sakinleri Delphi Lalaurie'ye çok öfkeliydi. Ancak Madame Lalaurie ve ailesi kalabalık onları bulmadan rıhtımda bekleyen bir gemiye bindi ve kaçmayı başardı. Birçok insan Madame Delphi'nin tek başına hareket ettiğini ve tüm bu eziyetlere onun sebep olduğunu düşündü. Ancak ben kocasının da işin içinde olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Çünkü kölelerde birçok ameliyat izi ve tıbbi deneylerde kullanıldıklarına dair bulgular vardı. Ve arkadaşlar hatırlarsanız olayın başında da bahsettim. Kadının kocası bir cerrahtı. Kalabalık ailenin kaçtığını anladıktan sonra malikaneyi tamamen paramparça ettiler. Konak adeta bir harabeye dönmüştü ve uzun yıllar o şekilde kaldı. Ancak insanlar sürekli bu evden çığlık ve ağlama sesleri geldiğini söylediler. Konak 1834 yılında yenilendi ancak ne yapılırsa yapılsın lanetini asla sarsmayacaktı. Ve ayrıca arkadaşlar konağa Madame Delphi Lalaurie'nin ruhunun, ayrıca kölelerin ruhunun da musallat olduğu düşünüldü. Konak bir süre kız yurdu olarak kullanıldı. Kısa süre içerisinde öğrenci kızlardan fiziksel saldırı şikayetleri gelmeye başladı.
Genç kızların
Ön kolları çizilmiş, yaralanmış ve morarmıştı. Ağlıyorlardı.
Öğretmenler kızlara bunu size kim yaptı diye sorduklarında hep aynı cevabı aldılar. O kadın. Yurt kapatıldıktan kısa bir süre sonra konak apartmana dönüştürülüp odaları kiralanmaya başlanıyor. Burada kalan kiracılar evlerinde akıl almaz şeylerin olduğunu söylemeye başlıyor. Gecenin bir yarısında uyandırıldıklarını, uyandıklarındaysa kızıl uzun saçlı bir kadının kendilerine dik dik baktıklarını söylüyorlar. Hatta bu kadının gece konağın sokağından geçen insanlar tarafından da görüldüğü söyleniyor. Konak bir süre sonra göçmen işçiler ve aileleri tarafından kullanılmaya başlanıyor. Ancak şikayetler yine durmuyor. Ailelerin çocukları inilti, çığlık ve tırmalama sesleri duyduklarını söylüyorlar. Birçoğu zincirlerin sürüklenmesine benzer sesler de duyuyorlar. Konağın sonraki zamanlarda birkaç sahibi daha oluyor ancak onlar da uzun süre dayanamadan 3-4 ay içinde konağı satıyorlar. Yani bu konakta kimse tam anlamıyla huzur bulamıyor arkadaşlar. Evin uğursuzluğunun yıllarca devam ettiği söyleniyor. Evin şu anki sahibi ise Teksaslı bir tüccar. O da evi sadece bazı hafta sonları misafirlerini ağırlamak için kullanıyor. Evet arkadaşlar, lanetli olduğu söylenen bu konağın hikayesi bu şekildeydi. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Ayrıca bu kanala yolunuz ilk defa düştüyse ben Nur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna çekinmeden basın arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız da sevinirim. Ben hala korkuya doyamadım diyorsanız buradan sizden gelen Paranormal Hikayeler adlı videoma gidebilirsiniz. Ve burada şimdilik videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.